Engin denizlerde boğulmaktan korkmadım ben. Korkum hep cahil insanların vicdansızlığında nefessiz kalmak oldu. Ben yaşamaktan yılacak insan değildim. Beni yoran, göğsünde çarpan bir şey olmayan insanlar oldu. Her hücreme kadar mutsuzlukla buluştum da, dost görünenlerin nankörlüğü kadar hiçbir şey kırmadı beni şu hayatta. Kendimle çok yüzleştim zaman içinde. Kabulümdür. Dört dörtlük bir insanda değilim ben. Ama kendimi yeniden yaratacak güce de sahip değilim ki. Anlamadığım şeyse beni yaratmışlar misali bana bu hayatı dar etmeye çalışan kullar oldu. Kaderimi yaşarım payıma ne düşerse. Şükrümü de bilirim, haddimi de. Siteme hakkım yok, alnıma ne kazılmışsa. Anlayamadığım şeyse avuç kadar yüreğime şu insanların kastı ne? Şu insanların kastı ne? Dolu dolu yaşadım hayatı. Öyle günler oldu ki sustum haklı haklı. Derdim oldu, yaralarım hep içime aktı. Gördüm ki gücü olan bu dünyada hep haklı. Anlayamadığım şeyse insanlar öbür tarafı hangi yalanlar arasında sattı. Anlayamadığım şeyse insanların şu avuç kadar yüreğime kastını, şu avuç kadar yüreğime insanların kastı ne?